Merhaba Cüneyt Bey, bu süreç nasıl başladı? Onu öğrenebilir miyiz?
Şimdi müvekkil birinci çocuğu için topuk kanı vermemişti. Onunla ilgili bir sorun yaşamamıştı. Ama ikinci çocuğunda topuk kanı vermediği için bir anda karakoldan çağrıldı. Tabii öncesinde topuk kanı ve aşı reddi için dilekçe vermiş. Ondan sonra kendisinden neden topuk kanı vermediği hakkında ifadesi alınmış. Ondan sonra kendisine bir kayyum adayı ataması istenmiş ve daha sonra hakkında kayyum atandığı yönünde bir karar gelmiş. Zannediyorum bunun akabinde de bir tedbir kararı verilecek kayyum adayının şeyiyle, görüşüyle.
Yani dava sonucu bu şekilde olur diye öngörüyorsunuz değil mi?
Tabii yani kayyum zaten atanmış ve ondan sonra bir tedbir kararının verileceğini zannediyorum. Yani topuk kanının alınması yönünde kayyumun da görüşü alınarak.
Peki topuk kanı aldırılmadığı için bu şekilde bir karar verilebilir mi?
Bizce hiçbir şekilde böyle bir karar hukuka uygun değil. Neden değil? Bir defa savcılık Türk Ceza Kanunu 233. madde çerçevesinde bunu 6. Sulh Hukuk Mahkemesi'nden istemiş. Ancak bunun birinci maddesine göre ailenin aile hukukundan doğan bakım, eğitim veya destek olma yükümlülüğünün yerine getirmemesi lazım. Bunlar nasıl şeyler? Örneğin hasta kolu kırılmış bir çocuğu tedavi ettirmiyorsanız bu yükümlülüğünüzü ihlal etmiş olursunuz. Yine okula göndermezseniz çocuğunuzu yahut da şiddet gösterirseniz, yine Yargıtay içtihatlarında çocuğun eve alınmaması, yani bakıma muhtaç bir çocuğun evine işte geç geldiği için mesela dışarıda bırakılması, evin içerisine alınmaması, kilitlerin değiştirilmesi gibi şeyleri bunu kapsamda olmuş. Ama topuk kanı bu kapsamda değil. Üstelik şöyle bir durum var. Bu kayyumluk kararının atanabilmesi için anne baba ile çocuğun arasında bir menfaat çatışması olması lazım. Bu menfaat çatışması da söz konusu değil. Peki menfaat çatışması hangi hallerde olur? Mesela işte bir baba anne ve çocuğa karşı bir suç işlemiştir. Çocuğun da müşteki olarak, şikayetçi olarak mahkemede temsili gerekir. Ama burada anne babanın menfaatleriyle çocuğunki çelişebilir. Yani hem işte baba mesela hem sanık olarak hem de çocuğu temsilcisi olarak şey yapılamaz, davaya müdahale edemez. Ya da bir miras davasında. Mesela anne ve baba ölmüştür, anne ve çocuk mirasçı olarak kalmıştır. Bu durumda anne ve çocuğun mirastan kaynaklanan menfaatlerinde bir çelişme olduğu kabul edilebilir. Ama şimdi birincisi topuk kanı vermemenin Çocuğun menfaatine aykırı olduğunu kabul etsek dahi burada annenin ve babanın çatışan menfaati nedir? Böyle bir menfaat çatışması söz konusu değildir. Diğer konu şu, topuk kanı meselesi, yani topuk kanını vermemiş olması çocuğun menfaatine aykırı bir durum değildir. Suç da değildir. Bugün maalesef bazı idari görevliler savcılara suç duyurusunda bulunuyor ve bu konuda takipsizlik kararı veriliyor. Çünkü çocuğa direkt zarar veren ya da zarar verildiği tespit edilmiş bir şey değil. Zaten böyle bir şey de mümkün değil. Şimdi siz bu yeni uygulamalar olarak başlatılmış bu. 6000 tane genetik, 500 adet metabolik hastalık olduğu söyleniyor. Siz bunlardan sadece 6 tanesini tarıyorsunuz. Peki diğerlerinin taranmamasından kim mesul, kim sorumlu? Eğer bizim müvekkilimiz 6 hastalığın taranmasını reddediyorsa, ki bunlardan çok daha önemli hastalıklar var. Yani bunlar niye taranmıyor? Bunların taranmamış olması suç değil mi? Yani idarenin bunları, bu görevi yerine getirmeyenlerin sorumluluğuna gidilemez mi burada? Görevi kötüye kullanma olmuyor mu bu? Ha, demek ki ortada bir garip durum var. Hukuka aykırı bir durum var. Bakın, hasta bir çocuk olsa, mesela kolu kırılmış bir çocuk, bunun bilinen bir tedavisi olsa, yani bunu yaptırmamış olmak bu kapsamda değerlendirilebilir. Ama sağlıklı çocuk hakkında böyle bir karar verilemez. Hele bu testlerin kesin olmadığı, sonuçlarının kesin olmadığı gözetilirse. Çünkü uygulamada birçok hatalı testle karşı karşıyayız. İkincisi, bu sayılan hastalıkların tedavi edileceği söylenmiyor. Bunlar zaten genetik hastalık. İlerlemesinin durdurulacağı iddia ediliyor. Ama biz uygulamada da yani tedavi edilen ya da uygulanan çocukların da hastalıklarının ilerleyebildiğini görüyoruz. Ya da bazı çocukların tedaviye rağmen vefat ettiğini görebiliyoruz. Yani ortada hiçbir kesinlik yok. Ve şunu da söyleyeyim, bu teşhis ve tedaviler yanlış olabiliyor. Birçok doktor bu yanlış teşhis ve tedavilerden bahsediyor. Zaten biliyorsunuz basına da yansıyan son zamanlarda işte yeni doğan çetesi gibi bazı şeylerle karşı karşıyayız. Geçenlerde bir doktor gereksiz yere çocukların erken doğumla küveze alındığı yönünde bir ihbarda bulundu. Bu basına yansıdı. Bakın bu hiç kesin olmayan bir kavram var karşımızda. Ve üstelik de bu taranan 6 hastalıktan 3 tanesinin Yani astronomik tedavi masrafları devlet tarafından, SGK tarafından karşılanmıyor. Yani şimdi bir tarafta ailelere suçlu muamelesi yapıyorsunuz. Anneleri loğusayken strese sokuyorsunuz, mahkemelere dikiyorsunuz, karakollara çağırıyorsunuz. Bir yandan da bu hastalığın gerçekten doğru teşhis edilmişse ve doğru bir tedavisi varsa ki dediğim gibi bu konuda çok muamma ve şüphe var. Bunun hastanın, çocuğun buna hiç ulaşamaması ya da geç ulaşmasıyla ilgilenmiyorsunuz. Örneğin SMA'da bakın görüyorsunuz meydanlarda aileler dilendiriliyor. Yani biz bunlar niçin dileniyor? İşte 2 milyon doların üzerinde bir parayı, yani 60 milyona tekabül eden bir parayı toparlayıp yabancı şirketlere vermek için. Peki kesinlik var mı? Dediğim gibi hiçbir kesinlik de yok. Ortada bir iddia var. Ve biz topuk kanı vermeyen, aşı yaptırmayan çocuklarda da bu hastalıklara pek rastlamıyoruz. Yani bu da ortada bir çıkar meselesi olduğunu gösteriyor. Bakın bu bizce bu işte bu konuda çıkarı olanların talepleriyle, iddialarıyla bu konu bu şekilde yargıya intikal etmemeli. Bugün topuk kanı verilmiş olması halinde aile sağlığı merkezlerinin ciddi şekilde gelirleri düşüyor. Test şirketleri buradan ciddi paralar kazanıyor. Hakeza PCR testiyle yapılıyor bu şeyler. Covid-19 döneminde olduğu gibi benzer bir testle yapılıyor. Bu testler sonucunda hasta ilan edilen çocuklardan ciddi paralar kazanıyor şirketler ve şeyler. Yani ortada bir rant var. Dolaylı dolansız, dolaysız birçok rant var. Dolayısıyla bu baskıya biz çok şüpheyle bakıyoruz. Bu şekilde bizce en büyük tehlike ise ailenin velayet hakkının, aile bütünlüğünün zarar görmesidir. Bakın tıbbi müdahaleyi red hakkınız eğer ortadan kalkıyor. Yani bu uygulama yerleşirse bunun anlamı şudur. Tıbbi müdahaleyi red ve kabul hakkınız ortadan kalkar. Testlere, bu şekilde testlere karşı çıkamıyor iseniz testler sonucu koyulan hatalı tedavilere de karşı çıkamazsınız. Yeni Doğan çetesinde olduğu gibi. Ve ailenin hatalı bir tedaviye, ya benim doktorum böyle demiyor, İşte bu ilacın yan etkileri çok ağır, çocuğum bunu kaldıramaz, ben işte bu konuyla alakalı alternatif bir tedavi uygulamak istiyorum deme hakkı ortadan kalkar. Ve böylece çocuklarımız tıp sisteminin hata ve suistimallerine karşı açık olur.
Açık hale gelir. Aileler onları koruyamaz hale gelir. Çünkü ailenin testlerle hasta ilan edilmiş bir çocuğa karşı sorumluluğunu yerine getirmemiş olması sıkıntılı bir durumdur. Hukukumuzda sorumluluğu gerektirir ve ailenin yanlış bir tespitle, testten dolayı hatalı bir sonucun aksini ispat etmesi resmi olarak zordur. Çünkü her tarafta aynı yöndeki şeyler kullanılıyor. Test aletleri kullanılıyor. Şimdi bu ciddi bir sıkıntıdır. Tıp sistemi bugün doğru dediğine 5-10 yıl sonra yanlış diyor. Bu yanlışmış diyebiliyor ve işin içinden sıyrılabiliyor. Ve zaten prosedüre uygun tedaviler ve prosedüre uygun testlerle yapılan işler konusunda verilen zararlardan dolayı sağlık sisteminin sorumluluklarına pek gidemiyorsunuz. Yani böyle bir sıkıntıyla da karşı karşıyayız. Ama bir de şöyle düşünün. Birileri çıkarı için, menfaati için çok sayıda çocuk hasta ilan ediyor olabilir. Bunlar güya tedavilerle hasta ediliyor, öldürülebiliyor olabilir. Ya da kötü niyetli birisi bu testleri ayarlarsa, tedavi prosedürlerini ayarlarsa ve insanları, yüz binleri öldürebilir. Ve fark edilmez bile bu öyle bir şey.
Peki Türk Tabipler Birliği'nin bu konudaki tavrı nedir?
Maalesef Türk Tabipler Birliği maalesef insan haklarına ve hasta haklarına riayet eden bir yapı içinde değil. Bu konuda sağlık sektörünü ve ilaç şirketlerinin yanında yer aldığını görüyoruz. Yani bugün en güzel doğru el bir hasta bir çocuk için ya da bir çocuk için anne babasının elidir. Her ne kadar anne baba doktor olmasa da, tıbbi bilgisi yeterli olmasa da çocuğuna olan sevgisinden dolayı ciddi bir şekilde araştırma yapma imkan ve hakkına sahiptir. Yani bu günümüz internet düzeninde, dünyasında iki düğmeye basarak birçok bilgiye ulaşabildiğiniz bu dünyada bu araştırma yapılabiliyor. Ve aileler zaten çok sayıda doktora danışıyorlar mesela bir şey durumunda. Ve aile zaten bu çocuğa bir zarar gelmesi halinde en çok mağdur olacak maddi manevi ailesidir. Şimdi bu hakka Türk Tabipler Birliği riayet etmiyor. Bu tip uygulamaların aşı ve topuk kanı gibi genel sağlık taraması, efendim koruyucu hekimlik babından olan hiçbir kesinliğin garantisi olmayan uygulamaların zorlanması taraftar. Yani bu insan haklarını, hasta haklarını yerle bir eden uygulamaları savunuyor. Ve Dünya Sağlık Örgütü ve ilaç kartelleri yanında yer alıyor. Maalesef bunlar da Amerikan menşeli ilaç şirketleri, Dünya Sağlık Örgütü de öyle herkese.
O yüzden biz bu tip baskılara çok şüpheyle bakıyoruz. Bu hatadan dönüleceğini ümit ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanı'nın da bu konuda gerekli hassasiyeti göstereceğini ümit ediyoruz. Çünkü bu tip baskılarla halkın devlete güveni, hükümete güveni ciddi bir şekilde yara alıyor. Aileler şunu görüyor, aşı yaptırmadıkları, topuk kanı vermeyen çocuklarının hasta olmadığını, bir rahatsızlığı olmadığını, aksine diğerlerinde bir hastalıklar çıktığını görüyor, bunu kıyaslayabiliyor ve sisteme güvenleri kayboluyor. Ama dediğim gibi bu şekilde bir zorlama, zorla topuk kanı ya da genel sağlık tarama testlerinin sağlıklı çocuklardan alınmaya çalışması bütün insan haklarını yerle bir eder. İnsanı hukuken hayvan konumuna düşürür. Yani günümüzde neredeyse hayvanların bile daha fazla bazı konularda hakları vardır diyebiliriz. Biz dolayısıyla aileyle bu konuda kesin kararlıyız. Hiçbir şekilde zorla böyle bir testin yapılmasına müsaade etmeyeceğiz. Buna izin vermeyeceğiz, direneceğiz. Bu bizim bir anne baba olarak bizim müvekkillerimizin hakkıdır. Anne babanın tıbbi müdahaleyi ve tedaviyi seçme hakkı kanunlarla güvence altına alınmıştır. Tababet ve Şubabatların icrası hakkındaki kanunun 70. maddesi, Hasta Hakları Kanunu 24 ve devamı ve birçok madde var. Lizbon Sözleşmesi, Biyoetik Sözleşmesi gibi uluslararası sözleşmeler de bunu destekliyor. Yani kanuni temsilcinin anne babanın izni olmadan, kararı olmadan, aydınlatılmış onamı olmadan hiçbir tıbbi müdahale yapılamaz. Tıbbi müdahalenin zorla yapılması suçtur. Ben bu şekilde ailelerin bir adeta terörist muamelesi görüyorlar, adeta suçlu muamelesi görüyorlar. Bu bir zulümdür. Özellikle kadınlarımıza yapılan bir zulümdür. Ben çok sayıda hamile kadının bu yapılan baskı sebebiyle ciddi şekilde sıkıntı içine girdiğini, eşiyle arasının bozulduğunu, sütünün kesildiğini görüyorum. Yani bugün bu aileler, işte asgari ücretle geçinen aileler ne yiyor, ne içiyor diye düşünmeyenler, bunların başka sorunları var mı diye hiçbir şekilde aldırmayanlar maalesef konu topuk kanı aşı olunca birden çocuklara aşık oluyorlar ve ciddi bir şekilde baskı yapıyorlar. Buradan da anlıyoruz ki bunun altında başka işler var, başka şeyler var. Bunun hukuken kabulü mümkün değildir bu konunun. Benim diyeceklerim bundan ibaret.
Peki, teşekkür ederiz görüşleriniz için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.